ARNİCA OMEGA PRATİK YUMURTA PİŞİRİCİ efendim. Adı üstünde, kendisi de gördüğünüz gibi son derece şık, pratik bir ürün değil mi efendim?
Evet, pratik bir ürün. Aynı anda 7 adet yumurtayı ister rafadan, ister kayısı, ister katı olarak pişirebiliyoruz. Ben evet, kayısı yapıyoruz şu anda.
İster kayısı mı? Ne demek o?
Yani kayısı böyle ne çok katı ne rafadan, tam ortası, hani böyle yumurtanın sarısının dağılmadığı ama böyle çok böyle hani kurumuş gibi.
He. Ben katı severim mesela.
Aa, ben rafadan severim.
Siz? Siz?
Ben de kayısı seveyim, bana da o kaldı.
Kayısı severim. Evet, gördüğünüz gibi efendim 2, 4, 6, 7 tane her güne bir yumurta düşüyor.
7 adet. Her güne bir yumurta düşüyor ama
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
<laughs> pişirmeden önce kuralları var. Hem izleyicilerimiz için hem de Ziya Bey sizin için hemen söyleyeyim.
Mesela.
Şimdi şöyle bir kural var. Tam 3 tane seviye var su şeyin ölçüsünün üzerinde. Şimdi bu en alttaki rafadan yumurtalarımız için. Yani rafadan yumurta için tam bu en üstteki çizgiye kadar suyu koyuyoruz. Ondan sonra içerisinde o görmüş olduğunuz yumurtaların altına da evet.
Benim sevdiğim kıvam katı olacak şekilde.
Yok hayır, bu rafadan.
Rafadan. Sulu olacak.
Evet, en altına suyu koyuyoruz.
Tamam.
Üzerine de yumurtalığı koyarak kapatıyoruz. Eğer ki orta, yani kayısı Billur'un istediği gibi olsun istersek o zaman orta seviyedeki yani ikinci kısma gelip en üste kadar suyumuzu dolduruyoruz.
Kayısı istiyorsa.
Ama ben çok katı severim, hani diyet de yapıyorum, benim için daha iyi derseniz de o zaman suyu buraya kadar koyuyoruz.
Ben yani.
Evet, bu da siz.
Peki çok affedersiniz, burada bir iğne gibi bir şey var.
Tabii buyurun. Evet, iğnemiz şunun için.
Bu nedir?
İğnemiz de ağzını kapatacağımız için Ziya Bey ve sevgili seyirciler, ağzını kapatacağımız için patlamasın diye içeride basınçtan ve buhardan. Şu arka kısımların, yani geniş olan kısımlar üstte duracak.
Ha.
Her zaman şöyle durması gerekiyor. O genişlenen kısma evet şöyle bir delik açtık.
Adet öyle midir?
İşte bu da hava almasın diye. Yani daha doğrusu buhardan dolayı, basınçtan dolayı patlamasın diye hava deliği açtık. Yukarıda duracak. Bu arada sever misiniz yağsız çılbır?
Tamam. Çılbırı severim.
<laughs> Sever misiniz? İşte bunu da onun için değerlendiriyor.
Severim.
Şu anda burada çılbır oluyor. Genelde o yumurtaya ekmeği batırdığınızda yumurtanın sarısı dağılsın istiyorsanız rafadan kıvamında, yani en düşük seviyede suyu koyarak bunu da o görmüş olduğunuz yumurtalıkların yerine, yumurtaların yerine, yumurtanın üzerine bu kabı bıraktığımızda içerisinden, bakayım düğmesi kapı.
En düşük seviyede yapacağız.
Evet, şu anda durmuş. Açayım mı Ziya Bey?
Lütfen.
Şimdi gerçekleşiyor.
Evet efendim.
İşte.
Oo, gerçekten ekmek banılır efendim.
Evet, banılır ve buharda pişirmiş oluyorsunuz ve böylece hani diyet yapanlar, özellikle yağda istemeyenler için gayet uygun. Billurcuğum hemen servis yapalım.
Tamam.
Evet, şöyle bir saniye.
Bu delmesi de zevkliymiş bu yumurtayı.
Harika.
Getir.
Evet efendim, afiyet şeker olsun diyoruz.
İşte. <laughs> Birileri acıktı ama yumurta böyle dediğiniz gibi Ziya Bey insanın canının çektiği bir şeydir değil mi?
Evet, her zaman yenmiyor ama vücut istiyor.
Vücut istiyor herhalde. Evet.
Bazı sabahlar böyle rafadan istiyorsunuz. Bazı sabahlar ızgara istiyorsunuz. Bazı sabahlarda şimdi buharda pişirmek isteyeceğiz.
Evet, yağda benim mesela çok hani bazen diyorum ki böyle iki göz yumurta olsa da yağda.
Oo, at ağzına, at ağzına.
Ama kahvaltı nasıl?
Çok güzel olmuş Hülya.
Çok güzel değil mi?
Evet, elinize sağlık.
Yumurtanın sarısı kıvamında derler. Değil mi? Demezler, anladım.
<laughs> Ay, <laughs> ay ne için acaba diye düşündüm.
<laughs> ARNİCA OMEGA pratik yumurta pişiricisi. Sağlıklı efendim, gördüğünüz gibi tam 7 tane yumurta alıyor içi.
Pişirdik biz şimdi.
Hop, kapatıyoruz.
Evet işte hemen açıyorum. Burada da pişenler.
Vay vay vay.
Evet. Buharla piştiler.
Bu şimdi nasıl pişti?
Biz bunu kayısı yaptık Ziya Bey.
Kayısı kıvamında yaptık efendim.
Evet. Yani o tam böyle kayısı.
Mesela kayısı kıvamı dediğimiz şu kıvamda, bakınız böyle olacak. Açın bir tane görelim, kabuğunu soyalım, dökelim.
Evet. Tabii hemen açıyoruz ama tabii birazcık sıcak.
Buna biz kayısı kıvamı diyoruz.
Şöyle.
Aç ağzını, al bakayım, al al al.
Ah.
Afiyet olsun canım kameramancığım. Ha.
Evet, şurada kaşığım vardı. Bir dur alabilir miyim onu?
Tabii ki.
Billurcuğum şunu da ye yavrum, hazır ağzındaymış. Al bakalım.
<laughs> Şu yeni taze çıkmışı yeseydim.
Heh. Niye tutun?
Bir de şeyde, onu yapsaydık aslında
Kabuk kırarken niye tutacaksınız? Tabii.
Ne niyeti?
Ziya Bey şöyle.
Ha işte. Onu araştır, öğren. Evet efendim, ARNİCA OMEGA pratik yumurta pişirici tam 36 ay garantisi var. Yanlış duymadınız.
Evet.
36 ay. Gördüğünüz gibi şimdi kayısı kıvamında pişmiş yumurtamızı 7 tane yumurtadan bir tanesini gördüğünüz gibi Hülya soymaya çalışıyor.
Evet. Evet, çünkü sıcak Ziya Bey şu anda.
Her yumurtaya bir gün adı verdik. Pazartesi, salı diye.
<laughs> Evet
<laughs>
Ama siz 7 cücelerin adını da verebilirsiniz.
aslında doğru. Tamam.
Şimdi açalım içini görelim.
Şimdi evet hemen içini de açacağım. Aa bu arada ay güzel bir sürprizim var birazdan.
Bana mı?
Evet size.
Hadi canım.
<laughs> Evet hemen kesiyorum Ziya Bey.
Bakın.
Ve buharı da hala üzerinde işte.
Çok güzel.
Oo, gerçekten çok güzel olmuş. Bir yumurtanın iki yarısı gibiyiz.
<laughs> Ziya Bey ve ben. <laughs> Evet.
Evet. Peki tanıtım var mıydı?
Tanıtım size çok güzel, ben hazırladım küçük bir tanıtım.
Hayır, yok. Peki. Mesela bir tanıtım gelsin.
Yani mesela sürpriz olsun, bakmayın.
Ben sürpriz olsun. Bakın kapatayım gözümü.
Açın gözlerinizi.
Kapattım.
İşte.
Oo, hanımlar özel günlerinizde bunu kullanabilirsiniz. Altın günü, sohbet günü, dizi günleri oluyor biliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Dizi günlerinde ne yapıyorsunuz? Tabii ki börekler, çörekler yapıyorsunuz. Artık yumurtalı ürünler yapabilirsiniz. Siz çok güzel yapmışsınız.
Ve yapılıyor yani Böyle restoran menülerinde de yumurtalı çok menü var.
Tebrik ediyorum. Nasıl yapılıyor?
Mesela bir tane haşlayıp şu kıvamda. Ondan sonra içerisine koyabiliyorlar.
Ben cılbır seviyorum, cılbır. Tabii yoğurtlu böyle çok güzel yoğurtlu.
Seviyor musunuz? Ben de mesela piyaz seviyorum. Piyazın içine de yakışıyor yumurta biliyorsunuz.
Aa, buna hafif tahin döktüğünüz zaman da güzel oluyor.
İşte birazcık da böyle fasulye haşlayıp içerisine de koydum mu ah çok güzel olur.
Sirke.
O zaman gerçekten tadından yenir.
Oo, nyam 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 mamma mia. Evet.
<laughs> Tam yenecek tatlı olur. Onu da şöyle koyayım Ziya Bey.
Kimisi de mesela yumurtanın sarısını yemiyor, sadece beyazını yiyor. Öyle insanlar var.
Neden var?
Annem.
Bir de şundan dolayı da var Ziya Bey. Yumurtanın beyazı özellikle spor yapanlarda kas gelişimi için çok önemliymiş.
Ha.
Yani kas yapıyormuş yumurtanın beyazı. Pardon, beyazı vücutta kas yapıyor. O yüzden daha çok kası olsun isteyenler ya da spor yapanlar <laughs> yani sarısını yiyip hani çok fazla protein almak yerine beyazını yiyerek spor yapıyorlarsa kas yapmayı tercih ediyorlar.
Sarısı göbek mi yapıyor? Allah Allah.
Evet, sporcuların çok tercih ettiği bir şey. Ya ben mesela şöyle bir şey çok duydum hani gittiğimiz yerlerde, işte otellerde hani yumurta siparişleri de veriliyor ya bazen özel kızartıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Bana dört tane beyazından işte kızartma.
Bizim evde de tam tersi, kız mesela Dilara sarısını seviyor, beyazını sevmiyor.
Ben de sarısını seviyorum.
Çocuklarım öyle sarısını
Evet.
Bana diyor iki tane sarısından diyor mesela.
severlermiş. Ha. <laughs> Ben de çocukken öyle.
Sırf beyazıyla kızartmasını yapıp hani sarılarını ayırıp yiyenler var.
Vay be. Fiyatını merak ediyorsunuz. Biz sohbete daldık. Kusura bakmayın, hemen söyleyelim. Küçük bir hatırlatma. Kampanya kartlarına vade farksız 12 taksit imkanımız da var.